Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri aklımızı hayırlı yollarda kullanmayı nasip etsin inşallah. Akıl bir direksiyon gibidir. Allah muhafaza etsin. Nice kazalar oluyor ya, hani o kazalarda insan can kaybı, mal kaybı hepsini yaşıyor. İşte akıl kazaları da olur böyle insanın. Allah bizi hem aklımızı hayırda kullanmayı hem de akıllı insanlarla beraber olmayı nasip etsin. Duamız olsun. Atalarımız ne kadar güzel söylemişler. Bin tane, bin tane aptal, yalnız aptal değil, akılsız anlamında dostun olacağına bir tane akıllı düşmanın olsun demişler. Akıllı. Aklı Allah bize emanet olarak veriyor ve büyük bir nimettir. Mesela yeri gelmişken bir söz söyleyeyim. İlim aklın zekatidir. Evet. Çünkü akıl verildi ya. Çünkü kimlere vermemiş Allah-u Teala. O akıl öğrenmek zorunda. Onun gıdası çünkü. Öğrendiğiniz bilgi, ilim aklımızın zekatı oluyor. Peki bilgimizin zekatı ne kadar? Oran olarak düşündüğümüzde her şeyin bir oranı var ya. Malın ne kadar zekatı? Paranız var, kırkta bir. Hayvanların ayrı, efendim toprak mahsullerinin ayrı. Peki aklın zekatı ilimdir. İlmin zekatı ne kadar? İlmin zekatı da yüzde yüzdür. Evet. Yani ne biliyorsan onu muhakkak ki birilerine söyleyeceksin. Sen söyle. Karşıdaki kişi alır, alır. Almaz, almaz. İşte bu ilim zekatini yüzde yüz veren insanların amel defterleri kapanmıyor. Onların o vermiş oldukları ilim zekatı muhakkak ki birilerini gıdalandırıyor. Bugün bir kardeşimin malı var, zekatını veriyor, hamdolsun güzel. Zekatını verdiği kişi, yani ihtiyaç sahibi insan kardeşimiz, onu kullanıyor, bitiyor. Bak biten bir şey.
Fakat ilmin zekatı öyle değil ki. Birisine bir şey söylüyorsun, bir şey öğretiyorsun. O insan o öğrendiğini hayatında uyguluyor. Yani karnımızı her gün doyuruyoruz. Elhamdülillah, Allah bereket versin. Bugün de doyduk çok şükür. Yarın hak var, rahmet var. E dün de doyurmuştuk. E önceki günde. E ne oluyor? Yine acıkıyoruz bakın. Fakat bir insanı doyurmak da ibadettir dinimizde. Açları doyurmak, aç olanları doyurmak. Biz burada kelimeyi hep nasıl anlamışız? İşte İbrahim abi aç, hadi onu gel bir doyuralım. Güzel, tamam. Ama bu hep anlayışın yarısı bu. Bu adam yine acıkıyor. Peki aç olmak demek sadece mide ile ilgili mi olacak? İnsanın bilgiye açlığı da var. İnsanın gönlü aç. Ne yapacağız? Gönül, onun da gıdası var. Onun da ihtiyacı var doymaya. Hoş bir muhabbet. Bak ne kadar güzel demişler değil mi? Gönül ne çay ister, ne çay, ne kahve. Nasıl o söz? Gönül ne çay ister, ne kahve.
Gönül ne çay ister ne kahve. Gönül muhabbet ister, kahve bahane.
Gönül muhabbet ister, çay da kahve de bahane demiş. Yani çay, kahve güzel de hamdolsun, hatırları olsun inşallah. Ama asıl gönlün gıdası muhabbet ile oluyor. Muhabbetin içerisinde de sevgi var. Bakın sevgi. Allah zaten her şeyi sevgi üzerine yaratmış. Sevginin bittiği yerde muhabbet de bitiyor. Ama menfaate dayalı olan sevgiler vardır. Onlar zaten menfaat bitince bitiyor. Menfaat bitti. Muhabbet de, dostluk da, her şey bitiyor. Evet. Şimdi değerli müminler, bugün içimden şu anda İmam-ı Azam Hazretlerimizin babasını anlatmak geldi. İmam-ı Azam Hazretleri, babası Sabit. Şimdi Sabit bir dere kenarında bakıyor, oradan önüne bir tane elma geliyor. O da alıyor onu, ısırıyor. Sonra hemen diyor ki, bu benim değil ki. Ben bunu niye ısırdım bunu diyor. Tekrar ısırdığı var ya ağzındaki parça. Tekrar çıkartıyor onu, koyuyor ısırdığı yere.
Ama suyu gitti. Koparttı. Orada tamam. Bu diyor muhakkak diyor. Yani buradan geldiğine göre diyor ileride bir ağaçtan düşmüştür. Gidiyor. Git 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 bakıyor bir bahçe. Bahçede ağaçlar var. Doğru diyor, tamam. Bu ağaçtan bu düşmüş olabilir. Bahçe sahibine diyor ki bu elma diyor galiba sizin ağaçtan düşmüş diyor dereye. Bakıyor evet diyor benim elmam bak. Ben diyor aşağıda suyun kenarındaydım. Bu geldi. Ben onu aldım ısırdım ama sonra düşündüm diyor bunun sahibi vardır diye düşündüm. Ben size bunu getirdim. Bunun size ücretini ödemek istiyorum diyor. Niye diyor? Yani helalleşelim. Ha, iş helalleşmeye kaldıysa diyor etmem. Olmaz. Ya diyor bir kilo parası vereyim. Olmaz. Daha fazla vereyim. Olmaz diyor. Yani sen eğer helallik dileyeceksen ben sana ısırmışsın diyor ya. Ben sana bunu helal etmem. E ne yapacağız? İlla helal etmemi istiyorsan sende bir şartım var diyor. Söyle diyor şartını. Benim diyor adama ihtiyacım var diyor. Bak, işlerim çok. Bana diyor yardım et, çalış benim yanımda diyor. Tabii buraya bir parantez koyayım. Biz bazen abartmayı severiz ya. Bazı yerlerde efendim işte bir sene, bazı yerlerde üç sene demişler. Ben o kadar rakam vermiyorum. Yani bir müddet. Tamam. Tabii bu çalışma esasında adam sürekli takip ediyor sahibi, onun davranışlarını, kişiliğini kontrol ediyor. Sonra diyor ki tamam diyor, bitti. Artık diyor hakkını helal ettin mi? Dur diyor ya, dur bakalım öyle kolay mı hemen diyor helallaşmak. Bir şartım daha var. Tamam çalış dedin, çalıştım diyor işte. Olmaz. Ne yapacağım? Benim diyor bir kızım var diyor evlilik çağında. Seni onunla evlendirmek istiyorum. Evlenirsen Muharrem kardeşim, bak bazen böyle nasıl ayağına geliyor insan işte. Evlenirsen diyor hakkımı helal ederim. Zaten diyor benim oğlum da yok diyor. Ha diyor, ne yapayım diyor yani bak burada işler var, güçler var diyor. Bunu kabul edersen hakkımı helal ederim. Ha diyor bir dakika. Hemen diyor şimdi kız lafını duydun diyor. Balıklama atlama. Bak kızım diyor benim gözleri görmez. Elleri tutmaz. Ayakları yürümez. Kulakları duymaz. Bu ne ya? Bütün özürlerin hepsi toplanmış.
Dili de konuşmaz diyor. Hadi. Desene yaşayan bir ölü bu. Sen bilirsin diyor yani helallik diliyorsan öyle. Tamam diyor. Ne yapalım? Nereden ısırdı bu elmayı? Nereden ısırdı? Ama ısırdı işte. Kader böyle bir şey. Seviyorum kaderi. Kaderde boş yok. Her şeyin böyle ince hesapları var. Tamam. Efendim, bir düğün hazırlığı yapılıyor. Ardından işte efendim bayanla. Ha bu arada ismini de söyleyeyim. Ee, Abidetül Zehra diye. Ezher. Evet. Abidetül Ezher ismi oydu. Bakıyor ki aman Allah'ım. Harika, çok güzel bir bayan var. Hani bunun efendim gözleri görmezdi, kulakları duymazdı, elleri yoktu, ayakları. Tekrar çıkıyor dışarıya. Galiba diyor yanlışlık var diyor ya, sen bana böyle böyle dedin ama diyor, içerideki çok güzel bir bayan var diyor. Tamam evlat diyor, tamam. Ben sana gözleri görmez dedim ama kör demedim ki. Bu kızımın bugüne kadar gözleri hiç haramı görmedi. Elleri tutmaz dedim, hiç haram tutmadı. Dili konuşmaz dedim ama hiç kötü söz nedir bilmez benim kızım. Kötü söz bilmez. O senin helalindir diyor. Hadi diyor, Allah mesut etsin. İşte Sabit'in o evlilikten olan çocuğun ismidir. Numan. Evet. İmam-ı Azam Hazretleri işte. Yani helal lokma. Peygamberimiz diyor ya, en büyük ibadettir helal lokma. Yani yediğimize içtiğimize dikkat edeceğiz. Yediğimiz lokmaların. Evet. Çünkü onlar bizim vücudumuza elbet etkisi var. Bunun da ötesinde kaderimize de etkisi var. Sözü, o güzel söz var. Necip Fazıl'ın, Allah razı olsun, o öyle diyordu Üstad. Helalle beslersen çocuğunu, hürmet ile öder sana borcunu. Haramla beslersen eğer çocuğunu, evet, hakaret ile ödeyecek sana borcunu. Bu böyle yani. Bekar kardeşlerime buradan duyurmak isterim. Yani evlenmek güzel de evlenmenin ötesinde senin ileri inşallah senin neslini devam ettirecek olan çocuklarının da aynı zamanda annesi olacaktır o bayan. Evet. Yani senin çocuklarını yetiştirecek olanla bir bayanı seçmen lazım. Güzel, tam güzeldir. Güzele bakılır. Dünyanın en güzel insanı bile olsa bir müddet sonra on gün, yirmi gün, bir ay, iki ay, üç ay Bıkabilirsin. Ama huyu güzelse bir insanın, evet, huyu güzel olan insana kırk gün değil kırk yılda geçse bıkmaz. Cenab-ı Allah Teala Hazretleri evlatlarımızı hayırlı eylesin. Bekar kardeşlerimize hayırlı eşler nasip eylesin inşallah. Var olan evli kardeşlerimizin eşlerine de Allah-u Teala hayırlı olmayı, itaatkar olmayı nasip etsin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.